Günaydın. Günaydın. Aa, tekrar vlog çekmeye başladım ve aksine bu sefer okulda değilim. Ayşe tırnaklarını yaptırmaya gidecek. Ben de onunla gidiyorum. Sonra vaktimiz olursa olacağını düşünüyorum. Bakırköy Sosyete Pazarı mı deniyor bilmiyorum ama kıyafet satılan pazara gideceğiz. Bayağıdır gitmek istiyorduk, gitmedik. O zaman yani bugün, yarın, öbür gün inşallah pazara yetiştireceğim bir şekilde 2-3 gün birlikteyiz. Çünkü cumartesi de dışarı çıkacağız gezmeye. Bu sefer de bir gezme vlog olsun yani. Bu da böyle bir anı olsun yani. Ay çok heyecanlı. Bir anda bir şey bu arada tamamen şu an 10 saniye içinde karar verip kamerayı açtığım için heyecanımı görüyorsunuz. <laughs> İyi, bugün birlikteyiz. Görüşürüz. Şöyle bir makyaj yaptım. Eyeliner çekmeye alışmaya çalışıyorum. Bence güzel gözüküyor. Yakışıyor da güzel çekebilirsem. Çok güzel oldu. <laughs> Ay merhabalar. Bugün günlerden cumartesi ve aşırı yağmur yağıyor. Umarım benim sesimi alıyorsunuzdur. Bugün Ceyda, Elif ve ben caddeye gideceğiz. Sushi yiyeceğiz falan, böyle biraz dolaşacağız. <sighs> Nereden gidiyoruz?
Ya sudan geçme.
En son sizi Ayşe'yle tırnak yaptırmaya Bakırköy'e gittiğimizde bırakmıştım ve Bakırköy pazarını gezeceğiz falan demiştim ama olmadı. Biraz geç gittik. Akşam saatte çok aç ve yorgun olduğumuz için çok hızlı hızlı böyle bir gezinip çıktık, yani ne var görelim. O yüzden oraları çekmedim. Çekemedim yani daha doğrusu. Şimdi o zaman bugün birlikteyiz. İnşallah bunu da pazar günü, yani yarın olarak editleyip hemen yetiştirip paylaşacağım. Aa, ne oluyor? 2 hafta üst üste vlog çekeceğim yani. İnanılmaz. Elif bak bir. <laughs> Tamamdır. Görüşürüz.
Bir de şey hani orası daha böyle bahçe arası yani.
<laughs> İkimiz de aynı. Aynalı. Bizim aynılık. Biz şimdi geldik. Ne söyledik Ceyda? Hatırlamıyorum çünkü. <laughs> Ne söyledim?
Bu sefer dersime çok çalışmadan geldim.
Random bir şeyler söyledik. Neydi?
Truffle roll söyledik.
Hı. Bir tane truffle roll söyledik.
Başka acılı tavuk söyledik. Yani bir daha yersek bir şeyler söyleyeceğiz.
Evet, bu kadar. Buradan çıkınca tatlı yemeği planlıyorum. <laughs> Ya ama hanımefendi. Tatlı yiyeceğiz.
Gözüm ağrıyor.
Başka şeyler yiyeceğiz.
Buradan çıkınca tatlı yiyeceğiz.
Dolaşacağız, edeceğiz. Evet, o yüzden çok da böyle bir şey söylemek istemedik yani kısacası.
Burada burası çok güzelmiş.
Biraz evet.
Yani biz Kadıköy'dekine gitmiştik üçümüz yine.
Evet, beğendim ben de. Daha ferah bir yer burası.
Evet, burası daha güzel. Ve hava da çok güzel.
Yine aynı üçlüyle sushi day.
Hava da çok güzel.
Hava da çok güzel.
Evet. Ha?
Hava.
<laughs> Mükemmel.
Ha? <laughs> Mükemmel. Hayır yani ben tam
Mükemmel ama.
Evet, güzel ya. Elif, bize oradan bir fotoğraf çekebilir misin?
Tabii ki de çekebilirim.
<laughs> El salla bir de.
Herkes de yorumlarda saçlarımı övsün.
Kolyeniz de aynı. Ay yiyeceğim.
Aa evet, ikimiz de aynı kolyeyi aldık. Ah.
Şeyde, İstiklal'in bir alt caddesi.
Şey başlıyor.
İlk önce bununla bunu yapıyor. Ben şimdi çok merak ediyorum. Ye. Hadi.
Eda ve Diyete başlayacak arkadaşlar.
Nasıl yapıyorsun? Bunu buraya daya. Sapla. Tamam ya. Önce şundan başlıyorum. Hadi al da yiyelim. Siz yiyin Allah Başarabildim. Başardım. Göster Allah aşkına göster. Başardım. Merak etme. Sefer gidecek bunu yiyeceğim ben. Normal tavuk. Allah aşkına bunu bir önce yesin, ben sonra yemeyeceğim. Bunu sevmeyeceğim.
Soyaya batırsam mı? Batırmadan mı yesem?
Hadi zor tutuyorum, çok iyi.
Ama
Niye bakayım soyayla denedim. Nasıl? Benimki biraz
Diğeri daha baskın.
<laughs> İç, dene bakayım güzel mi?
İçelim mi?
Sen dene.
Ben yeşil çay normalde çok sevmiyorum ama ikram ettiler.
Güzel bu arada ve kokusu çok güzel.
Sonra biz de çekelim.
Gerçekten mi? Bu yeşil çay tamam.
Koklasana, çok güzel.
Bu yeşil çay Japonya'dan mı dedi?
Tadı da normal yeşil çay gibi değil,
Yurt dışından dedi.
Japonya diye hatırlıyorum.
daha güzel.
Oradan geliyor dediler.
Japonya'dan dedi.
İkram ettiler bize. Çok tatlı. Şimdi deneyeceğim. Ben normalde pek sevmiyorum ama
Hadi.
İçsene Ceyda.
Çok güzel kokuyor.
ben
Yeşil çay sevmiyor musun?
çok sevmiyorum. Bu yeşil çay değil ki, aromalı bir şey bu.
Ama sen yani yeşil çay değil, değil gibi zaten farklı.
Çok güzel. Kokusu çok güzel, evet.
Şimdi menüsünden bakacağım.
Şöyle Ya bu farklı bir şey. Bana bir şey anımsattı ama ne anımsattı şu an hatırlayamadım. Deneyeceğim bir daha.
Sakız gibi kokuyor.
Hı hı.
Ananaslı yeşil çay içiyorum ben genelde.
Çok güzel.
Ben bilmiyorum.
Ona
Bir şey, evet, sulu bir sakız gibi. Tadı çok güzel.
sakız şey geliyor. Kokusu çok güzel, çok beğendim.
Evet, bunu içine mi attın? Ben de çok beğendim.
Bunu nereden bulacağım?
Bir şey söyleyeceğim.
Şimdi menüye bakalım.
Gelip burada içeceksin. <laughs> Bulamayacaksın. İçilir bu arada, çok güzel.
Japonya'dan.
Japonya'ya gidelim.
Çok hoşuma gitti.
Benim de çok hoşuma gitti. Çok hafif.
Yaseminli yeşil çay var.
Yaseminli kokusu geliyor bence.
Genmaicha diye bir şey var. Bir de matcha var. Baksana. İki tane var. Soralım mı adını?
Ama şunlardan biri dedi.
Japonya.
İki tane, en alttaki iki taneden biri bence.
Japonya'dan gelen.
İthal premium yeşil çay. Hangisi bilmiyorum. Sanki bu gibi geldi ama.
Sorarız çünkü gelince ne içeceğimizi bilemiyoruz.
Çok güzel. Evet, bayıldım.
Çok hoş.
Ben de çok beğendim.
Ha şey diyecektim.
Hı.
Biz ne zaman üçümüz buluşsak bir şekilde birisi bize bir şey ikram ediyor farkında mısın?
Sushi yiyoruz. Aa.
Bereketliyiz sanki.
Evet, arada böyle Ceyda, Elif, ben buluşuyoruz.
Ortaya sanki bir şey getiriyorsun. Ama hatırlamıyorum.
Böyle bir ekip olduk. <laughs>
Evet. Evet bir şey oldu.
İkidir de buluşup sushi yiyoruz.
Arkadaşlarımız bizi olabilir.
<laughs> Ben de çok beğendim.
Ben çok beğendim.
Gerçekten güzel.
Bunu nereden Japonya'ya giden var mı aramızda?
Dediğim gibi bitki çayı normalde çok sevdiğim bir şey değil.
<laughs> Evet gidebilirim.
Sen gidersin. Ucuza bilet bulursan.
Gidebilirim ama bunun ne olduğunu bilmiyorum.
Ama premium diyor.
Acaba paket olarak
Yani bu şey değil yani.
Bayıldım. Matcha deneyecektik.
Bir şey bu.
Bunu denedik.
O zaman maşa da deneriz.
Matcha buna benziyor mudur?
Matcha ile yeşil çayın farkı neymiş biliyor musun?
Benzemiyor orada direkt.
Biri sadece yaprakın, biri bitkinin tamamıymış.
Tamam işte.
Tamam bunu içebildik, o zaman onu da içeriz.
Yani ben
Aynı şey değil biliyorsun ki.
<laughs> Ayşe beğenmemişti.
<laughs> Bu çok güzel.
Bakalım biz beğenecek miyiz? Ayşe'nin sushi de beğenmedi ama buradaki sushi çok farklı. O yüzden onu da bugün bir gün buraya getireceğiz. Bugün olmuyor maalesef.
burası çok güzel.
Evet. Biz şeydeki Aurora'nın, şu an Aurora'dayız. Neredeki?
Buranın reklamını yapıyorum.
Erenköy'deki. <laughs> Erenköy'deki yerindeyiz, evet.
Aa evet söyleyelim mi?
Söyledim işte.
Hayır şeyi
Ha yok, onlar çok izlenmiyor be. <laughs>
her noktadan buranın reklamı.
Çok keyif aldım.
Ama belli olmaz. Senin de yine izlenmeler 300-500 falan oluyor. Bazen binlere çıkıyor yani. Bir iki kişi gelse fark etmez.
Ya onlar okulu, evet.
Bence ekonomik bütçenize uygun yani gelebilirsiniz.
Benden geldiğinizde söyleyin <laughs> falan diyor, abartıyor.
Ciddi söyleyeceğim. Biraz bana çevirir
Kızı çeksene.
Çekeyim.
Hani ne kadar 400 falan galiba bir porsiyon şey değil mi?
Sushi evet.
O civarlarda bir şey, tam güncel şeyini bilmiyorum ama hani değişik bir şey denemek isteyen deneyebilir.
Bakmadım ama o tarz.
Ben onaylıyorum. Ben bir de böyle yemek çok seven bir insan <laughs> olduğumu düşünüyorum ve hitap etti.
Evet.
Şey tam sevmem mesela.
Bence
Bir yere gidip kötü yemek yeme şeyi beni çok sinirlendiriyor. Ben o konuda para verdiğim için üzülüyorum ama şuraya bak kaç 3 tane 4 tane şey denedik yerine hepsi çok lezzetli.
Şimdi oradan kalktık. Nata yemeğe gidiyoruz. Bir 10 dakika falan yürüme mesafesi var. Çok merak ediyorum. Bakalım. Umarım güzeldir. Elif daha önce yemiş. Kıyaslasın bakalım hangisi daha güzel.
Sınavım vardı. Mesela pazartesi, çarşamba, cuma. Benim 5 gün sınavım var vize haftası. Her pazartesi, çarşamba
ne çekiyorsun?
<laughs> Video.
Ayna öyle.